Merhaba, Singer'le Kendi Modanı Yarat'ta bugün bir alışveriş çantası yapıyoruz. Paraşüt bir kumaş kullanacağım. Bu kumaşlar kumaşçılarda sık sık karşılaşabileceğiniz kumaşlardan değil ama belki pazarları takip ediyorsunuzdur, oralardan düşebilirsiniz ya da teknik kumaşlar satan mağazalardan da bulabilirsiniz. Özellikle ince ve yumuşak bir kumaş olsun istedim. Çünkü katlayıp çantanızın içerisinde saklayabileceğiniz ve alışveriş sonrasında hayatınızı kurtaracak hem de biraz da şık görünecek bir model. Ortadan katladım. Şimdi grafiği düşünürken şuradan başlıyorum. Katlı yer çantanın ortası. Hem ön yüzünde hem de arka yüzünde. Bir yükseklik belirleyin kendinize. Birazcık eşyalarınızın da derinliğini aslında anlamak için. Ben şöyle ortalarda bir yerde bir çizgi attım. Oradan bu katlı şeyin ortasına doğru bir yuvarlak. Yan taraftan da şöyle birazcık yuvarlak çekin. Bu ortaya verdiğim derinlikten daha yüksek bir yan dikiş yaptım. Ortası biraz daha açık. Yan taraflar daha kapalı olacak. Bunu başka hiçbir şey düşünmeden sadece şu ön oyuğunu ve yan kenarını kesiyorum. Bu katlamayı da sadece pratik olsun diye katlamıştım. Bu katlı kenar işime yaramıyor. Buradan başlıyorum kesime. Açtığınızda aslında naylon poşetten geçtiğim çizimi, grafiği hatırlayacaksınız. Bunu dikiş sıralamasını naylon poşetteki gibi bu taraftan yapmayacağım. Bu sapları aslında birbirine birleştireceğim. Dikiş sıralamasında önce yan dikişlerini kapatacağım. Daha sonra bir parça içeriye katlayacağım. Altını kapatacağım ve ondan sonra kollarından birleştireceğim. Fakat bütün bu işlemi kolaylaştıran aslında overlock makinesi olacak. Çünkü şu görmüş olduğunuz açık kenarlar, yuvarlak kenarları overlock makinesinde birazcık daha hızlı ve pratik çözmüş oluyorum. Yoksa ya bir pervazla çevirip içine doğru döndürebilirsiniz. Temiz olur bu dönüşler. Ya da bir elle çevirebilirsiniz. Yoksa katlayarak dikmesi çok şık olmayacaktır. Şimdi bütün güzel overlocklu kenarların üzerine birleştirmelerini rahatlıkla yapabilirim. Yan dikişleri yüzleri birbirine bakarken tersten dikiyorum. Ben bu birleştirmeleri de overlock dikişiyle yapacağım. Dikişi yaptıktan sonra zaten sağlamlığına tekrar bir kontrol yaparsınız. Ama çok sağlıklı oluyor.
Yan dikişleri kapadıktan sonra bahsini geçtiğim sağlamlamayı şuradan bakabilirsiniz. Zaten gayet güçlü. Yan dikişlerden sonra önemli olan bir küçük taban katlaması var. Bu iki katlamanın eşit olduğundan emin olun. Alt tabanı da diktim. Bu katlamanın dışarıdan görüntüsünü gösteriyorum. Aşağıdaki kenarı içeriye doğru almış oluyorsunuz. Yuvaya sokmuş oluyorsunuz bir miktar. Bu da böyle dışarıdan darmış gibi ama içi dolduğunda rahat hacim alanı almış oluyor. Şimdi buradan sonrası aslında yapacağınız çantayı nasıl kullanacağınızı da düşünmeniz için iki alternatif sunayım size. Gördüğünüz gibi eğer sapları buradan, yani aynı yönlerden birleştirirseniz poşete benzeyecek. Ama eğer karşılıklı buluşturursanız bir kol çantasına da benzeyecek. Bence kol çantasına benzesin. Bir taşla iki kuş vurmuş olun. Bakın şık mı şık, güzel mi güzel bir alışveriş çantası oldu. Sapını isterseniz katlayın, pileler yapın, süsleyin başka şekillerde. Çok pratik. Hem de çok farklı şekillerde çeşitleyebileceğiniz bir alışveriş çantası. Alışveriş çantamızın son hali. Renkli iplerle yaptığımız overlock dikişi şahane bir final yaptı. İstediğiniz gibi doldurun içine. Rahat rahat kullanın.